Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yüzde kaç melek, yüzde kaç şeytan testi yapıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Testimizin adı da o ne diyor. Hadi başlayalım. Hadi başlıyoruz. Hemen başarıya giden yolu söyle. <clears throat> Giden yolu söyler misin? Hmm. Bakın burada yazıyor. Söyler misin? Ee, şıklara bakalım. Şöhret, ihtiras, aile, sağlık, para, dürüstlük. Şimdi dürüstten ailen düşüncesi var. Onun için dürüstlük diyeceğim mantıka. Böyle. Evet. <clears throat> Güvenilir mi, etkileyici mi olmak isterdim? Arkadaşlar yüzde yüz güvenilir olmak isterdim. E, neden mi? Çünkü insan sana güveniyorsa her şeyin yerine gelecektir yani. Güveniyorsa zaten her şeyin olabileceğidir. Bir dakika arkadaşlar, kapı açık gelmiş. Kapıyı kapatıp geliyorum lütfen. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçiyoruz. Şimdi peki birisi sana vurdu. Nasıl tepki verirsin? Şıklara bakalım. Ben de ona vururum. Sakinleştirmeye çalışırım. Alır karşıma konuşur dersini veririm. Ee, akşam adamları toplar <laughs> giderim. Ağlarım. Ben hep arkadaşlarımla dolaşırım. Hı. Şimdi düşündüğümüzde ona vurmam. Çünkü ona vurmak daha büyük bir kavgaya yol açmak demektir. Sakinleştirmeye çalışırım olabilir. Çünkü sakinleştiririm derim, kardeş ne yapıyorsun ya, biraz sakin ol. Ee, sonra alır karşıma konuşur dersini veririm. O da olabilir. İki şıktan biri olur. Ama ikisi de aynı manaya geliyor bence. Akşam adamları <laughs> toplar giderim. Hayır. Ağlarım. Hayır. Hiçbir zaman. Hep arkadaşlarımla dolaşırım. İlla ki arkadaşlarımla ayrılacağım yani. O da var. Mesela tuvalete gidiyorum, <laughs> arkadaşlarımla mı gidiyorum? O da var yani. Sakinleştirmeye çalışırım. Şirkette oldukça tembel bir hava var bugün. Böyle bir günde mesaini nasıl doldururdum bakalım. Oh mis, bütün gün bilgisayar oynardım. E, gazete okurdum. İzin alır giderim. Bir sonraki proje için araştırma yaparım. Uyuklarım, tembellik adı altında faydalı bir şeyler yapmaya çalışırım. Eee Hmm. Arkadaşlar bir önceki proje. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar ben e, bir tek e, şeylerin çabuk hallolmasını istediğim şekilde yaptım. Tanıdığınız biriyle ilgili ilginç bir hikaye duyduğunuz zaman bir başkasına paylaşır mısınız? Hayır, neden ki? Hayır, bakın şuralara bir de. Konuya bağlı. Dur, alttan başladım. Konuya bağlı. Ee, dedikoduyu se dedikoduyu sevmem. <laughs> Dedikodu. Söylendiği zaman bile duymazlıktan gelirim. Çaktırmadan söylerim yoksa çatlarım. Saniye durmam, uçururum haberi. Bana söyledi, bende kaldı arkadaşlar. Başka hiç kimse tamam. Sır bu sonuçta. Yolda iki yüz elli T L bulduğunuzda yaparsınız. İhtiyacı olanı veririm. Çevremi kontrol eder, cebime atarım. Almam orada kalır. Ayağına ezer yırtarım. Bulurum bir gariban yemek yediririm. Almam, alana da küfür basarım. Uf.
Arkadaşlar ben küfür basmam da diyorum ki kardeşim niye dokunuyorsun, bir insanın parası o yani. <laughs> Ay, ağlayacağım. İhtiyacı olana vermem. Çünkü ihtiyacı olan o zaten. Mesela diyelim o e, alnının teliyle para toplamış, iki yüz elli T L bulmuş getirmiş. Çevremi kontrol eder cebime atarım. O asla son tercih bile olamaz yani. E, ama orada kalır. Çünkü yani parasını kaybettiğini düşününce gidip alır bence yani. Öyle düşünüyorum. Ee, bir de varmış. Ayağımla ezer atarım. Hayır arkadaşlar, parayı ayakla ezip atmak zaten paraya karşı hiçbir şeyliğini bildirir. Ayağımla ezer yırtarım, o değil. Bulurum bir gariban yemek yediririm. Arkadaşlar şimdi diyorum ya, ben az önce de dedim. Gariban kendisi ki iki yüz elli T L bulmuş almış. Belki de hiç onun ihtiyacı var. Yazık değil mi adama da? Alma, alana da küfür basarım. Basmam. O da zaten hiç önemli. Hem, peki geldik dürüst cevaplı cevaplayacağımıza başka bir soru daha. Para mı insanlık mı? Tabii ki de para. E, para diyorum. İnsanlık pardon. Saçma sapan konular tabii ki para. İkisi de ayrında olmalı bence. İnsan olursan paran da olur. Zaten doğru insanlık zam-, samanlık seyran olur. Para her kapıyı açar, insanlığı bile düzün sokar. Söyle bir soruya cevabım yok yeminle. Böyle bir soruya cevabım yok. Arkadaşlar insan olursan paran da olur mantıklı. Yani. Hmm. İş yerinde sadece keyif olsun diye yemeğin, yemeğin saatini uzattın oldu mu? Ee, olmadı, hiç uzatmam da zaten ben hakim olarak çalışacağım için okuyorum, okumak istiyorum bunu da. O yüzden arkadaşlar hiç istemiyorum. Ee, tam zamanında dönerim arkadaşlar. On emiri biliyor musun? Bilmiyorum ki o ne. Arkadaşlar biliyorsunuz yorumlara yazın. O ne ya? Böyle cevap vereceğim. Geldik son soruya ve klasik soruya. Otelden ayrılırken herhangi bir eşyaya, e, afirikler ya da odaya zarar verir misin? Hayır. <laughs> Yapmam zaten. Asla yapmam. Ay. <laughs> Yüzde yüz melek çıktı. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Şöyle. <laughs> Güzel bir soruydu. Güzel sorulardı. Dediğim yani. Hepsi bildiğim sorulardı. Ne olur ama. <laughs> Görüyorsunuz. İlk önce soruları okuyalım. Ee, şey açıklamasını okuyalım. <clears throat> Yüz bin meleksin sen. Daha yüz bin meleğim Allah'ım. <laughs> Tanrım yerim seni ben ya. Ayrıca kıyamam da hiç. Yüzü kadar yüreği de güzel arkadaşım benim derler ya. Hani hah işte o sensin. Nasıl bir kalp var sen de öyle artık dönemde. Senin gibi insanlar kalmadı bence. Nazarlar değmesin sana emi. <laughs> Karınca incitmezsin. Arı kovanı korkudan değil vicdanından çalmak saklamazsın. Havaların sever, hayvanları sever, muhtaçlara yardım edersin. İnsan mısın sen be? Mıcık mıcık o zaman sana. <laughs> Ya müthiş ya. Arkadaşlar gifini de göstereyim. Ben bir meleğim. Çok meleğim, çok meleğim. Arkadaşlar altı dakika sonra başka bir tane şey yapalım. Şey, arkadaşlar şimdi ne yapacağımı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, geldik ikinci testimize. Sevdiğin tatlılara göre ne kadar tatlısın? Öncelikle tatlı var ya, tatlı acaba hangisi? Sütlü, çikolatalı, e, şerbetli, meyveli. E, aslında ben sütlü bir de çikolatalı severim. Şimdi bilmiyorum hangisini seçeyim. Çikolatalı mı sütlü mü, siz karar verin. Aslında sütlüyü çok da beğenmem çünkü sütün bazı sütler var hiç hoşuma gitmiyor ama annemin yaptığı sütler çok güzel oluyor. O yüzden çikolata diyorum. Çikolata her türlü güzeldir. <laughs> Evet, aşağı gelelim. Gelemiyoruz. Gelemiyoruz arkadaşlar. Gelemiyoruz. Dur şu kaybı. Aha oldu. <laughs> Hmm, peki bu sütlü tatlardan hangisi? Hmm, arkadaşlar. Fırın sütlaç değil. Karamel, krem karamel değil. Keşkül değil. Kazandibi değil. İrmikli muhallebi değil. Supangil. Arkadaşlar çok hoşuma gidiyor ya. İçindeki o ım, yeşil ismi neydi unuttum. <laughs> Ay ismini unuttum gerçekten. Ağzımızı sulandırmaya başladı sanırım. <laughs> Bize bir geleneksel tatlımızı seçer misin? Arkadaşlar hiç küf, e, küfne ya, küfene diyecektim. Hiç düşünmeye gerek yok. Baklava. Türk baklavası. <laughs> Evet, aşağı gelelim lütfen efendim. Peki pasta ile aranması bir dilim pasta ikram etsek hangisini seçersin? Hmm, sen ikram ediyorsan peki de e, şimdi buradaki tatlara bakalım. Kastan, ke, kastane, kast, kestaneli, limonlu, çikolatalı, meyveli, çiçek, çiçekli, çilekli, karamelli. Şimdi kas, ka, kastane arkadaşlar. Ben ona kastane neden diyorsam kestaneli sevmem. Ve limonlu hoşuma gider ama bazı limonlu şeyler de var. Uf, çikolata tabii ki de seviyorum. Meyveli, meyveli tatlılarda sevmediğim meyveler oluyor da tabii. Yani şivemizi açalım. <laughs> Çilek, çiçek niye diyorum ya, okuyamıyorum arkadaşlar. Videodan baktığım için. Çilekli, çilekli seviyorum ama çileğin yarpağını görmüş. Şurada bir belirdi görüyorum. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Karamelli. Karamelli seviyorum ama çok karamel katmasınız. O yüzden çikolata içeceğim. Bunun üzerinde neden bu kadar konuştuğumu da ben de bilmiyorum. Dondurma nasıl alırsın? Sade. <laughs> Bu ne yolu? Şimdi de baklavalar. Ev baklavası mı? Hazır baklava mı? Açıkçası evde hiç baklava yapmadık. O zaman hazır baklava diyeceğim. Peki baklava nasıl yenir?
Dondurmalı baklava mı? Tövbe bismillah, sade yiyeceğim. Hem çikolatalar beyaz mı? Bitter mi? Meyveli mi? Fındıklı mı? Antep fıstıklı mı? Yoksa sütlü mü? Antep fıstıklı olabilir. Sütlü olabilir. Beyaz <laughs> olabilir. Beyazı seviyorum. Bitter olamaz. Meyveli de olmaz. Fındıklı mı? Fındıkları tık diye ağzında kalıyor ve çok sert oluyor onlar. O yüzden beyaz çikolata diyeceğim. Beyaz çikolata bayılırım. Ne çok tatlı var. Arkadaşlar banan, e, banana strip, elmalı tart, motosika pasta, çok garip bir isim. Dilber duda, <laughs> duda, muhallebi, profil. Bunu diyeceğim. Çünkü bunu ben biliyorum. Diğer hiçbirini bilmiyorum. Evet. Ee, ye ye bitmiyor. <laughs> hmm. ee, kay, kaymalı ekmek, kadayıf, aşure, lokum, kem, e, kelle paşa tatlısı kazandı. Kabak tatlısı. Hem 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 aşure mi diyeceğim, lokum mu diyeceğim. Kazandı bir diyeyim ya, hiç yemedim. Merak ediyorum yani tadını. Hadi bunlar son soru. Hadi, bu, hadi bunlar son soru. Son olsun. Son soru ne? Ben galiba bana bir şey oluyor. İncir tatlısı mı? Pişmaniye mi? Vezir parmağı mı? Vezir parmağı ilahi. <laughs> Lokma tatlısı mı? Burna tatlısı mı? Ee, hanım böreği mi? Hmm. Arkadaşlar incir, inciri severim ama incir tatlısını hiç yemedim. Pişmaniye diyeceğim ya. Oo, tatlılıktan ölüyorsun resmen. <laughs> Şarkı çalıp oynayacağım yani o kadar arkadaşlar. Tatlılıktan ölüyorsun resmen çıktı, bakayım şöyle göstereyim. Tatlılıktan ölüyorsun resmen canım. Ay canım seni yerim. Şimdi bakalım, tatlılıktan ölüyorsun resmen. Gibi bana çok da şey gelmedi. Çünkü gibi hiç tatlı gözükmüyor. Hem sen gerçek, sen gerçekten o kadar tatlı, o kadar sevimli bir insansın ki seni sevmemek için taş kalpli olmak lazım. Üstelik sen <laughs> üstelik sen bunu bilerek yapmıyorsun. Sen de doğuştan gelen bir tatlılık var. O masum ve o o utangaç tavrınla insanları göğsünden, kalbinden, kalplerine, kalplere çekiyorsun. Samimisin ayrıca, içtensin, bir insansın. Sahip olabileceğin en güzel dostsun. Bir insanın sahip olacağı en güzel dostsun. Şuradayım. Daha, dahası senin içinden gelen o yardımseverlik ve fedakarlık bu özelliğine eklenince seni dünyanın en sevimli, sevgi dolu ve iyi kalpli insanlardan biri yapıyor. Keşke bizim de dostumuz olsan be güzel insan.
Arkadaşlar şimdi zurna getirip çaldıracağım, oynayacağım ya. Arkadaşlar bir de e, Novruz bayramı geliyor. Novruz papak atacağız arkadaşlar. Papak atacağız. Papak. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün iki tane test Bugün iki tane test yaptık. Bak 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 baklava. Arkadaşlar baklavalar, sütlaçlar. Arkadaşlar bugün iki tane test yaptık. Ne kadar şeytan, yüzde kaç melek, yüzde kaç şeytan ve sevdiğin, beğendiğin tatlara göre ne kadar tatlısın. <laughs> Çok tatlı bir insanım arkadaşlar. Kendim de bunu biliyorum. <laughs> Arkadaşlar artık videomuza veda edelim. Ee, bugün sizlere veda ederim. Hoşçakalın. Sağ kalın. Arkadaşlar hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Eser kalın. Bay bay.